Videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Eğer on like gelirse üç boyutlu Melon Playground'un devamı gelecek. İlk YouTuber'ımız çocuk YouTuber Periyim diyen YouTuber'lardan. Ve başlıyoruz. Oo, vallahi video çekeceğim. Çok heyecanlıyım. Ee, bu video çok izlenecek. Telefonu şöyle koyacağım. He. Hı. Tamam. Şimdi kaydı başlatayım. Başlattım. Şöyle. O zaman başlıyorum şöyle. Ee, bana bakın uçuyorum, periyim ben. Uçuyorum, ıı, uçuyorum, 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 uçuyorum. Tamam. Aa, uçuyorum lan. Gerçekten mi uçuyorum acaba? Aa! <laughs> Anne, anne. Neyse ben bu ağlamalı yere keserim. Anne. Oğlum iyi misin? Oğlum, ne yapıyorsun oğlum? Düştüm ben, video çekiyordu. <laughs> Ne videosu çekiyordu da düştüm. Periyim diye. Ne perisi oğlum ya? Ne diyorsun ya sen? Düşersin tabii. Ya anne telefon düştü ya. <laughs> Hadi bakalım sana. Ya tamam ya, ben şu videoyu yükleyeyim. Ee, ben periyim periyim periyim. Hashtag oturun. Tamam. Yükle. Ve yemekten sonra. Oo, iki bin like gelmiş. Ama bir tık az ya. Bir tık az, bir tık az. Ne olmuş? iki bin beğeni gelmiş. iki bin beğeni mi? Kaç paraya diyor? Hesaplıyorum. Ee, on bin. on bin mi? on bin mi? Ee, anne iyi misin anne? Anne! Ee, çok kötü kokuyor ya. Osurmuş bu. Ee, anne, baba yardım et. Baba. Baba. Sadece ama sadece shorts çeken. Bom kiti kiti pam pam let's go. Ay ay nani nani ay ay nani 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 na na ay ay nani nani ay ay nani nani hı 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 hı. Tamam, videoyu bitireceğim hemen şöyle. Yakışıklı güvenlik yazalım. Bitti. Bitti. Bu da bitti. Tamamdır. O zaman Videomuz yüklensin. Bir saniye sonra. Oo, bin like olmuş. Oley. Ay ay nani nani hay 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 ay ay kelepçe girdim. Ah, kafamı vurdum. Ah. Neyse. Yeni bir tane daha video çekeceğim. Oy. Nine. Nine. Hayır. Nine. Ben uçuyorum. Oy. Oy. Ay, kaçıyor. Ah, ayağım. Ha? Ah, ah. Bilgisayar başında video çekenler. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Roblox oynuyoruz. Roblox'ta da e, Adopt Me çekeceğiz. E, Adopt Me'de para kasacağız. Petler yapacağız. Robux harcayacağız. O zaman başlayalım. E, şöyle şöyle şöyle. Aa, ses kaydını unutmuşum ya. Olsun. Şöyle. Şöyle tekrar yapayım. Tamam. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ay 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 düştüm ya. Tüm talihsizlikler başıma geliyor. Aa, ekran bozuldu galiba. Bakayım. Eyvah, ekran bozuldu. Ay, düştüm ya. Arkadaşlar benim ekranım bozuldu. Ekranım bozuldu. Alo. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Arkadaşlar, aa! Arkadaşlar, arkadaşlar, aa! Arkadaşlar, aa! Allah Allah. Arkadaşlar, iyiyim. Arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bozuldu bir şey. Oh. Oh. <laughs> Oraya oturmak ne kadar güzel bir şey ya. Arkadaşlar abone olun. Abone olmayı unutmayın. Allah, düştük. Oh oh, oh totoma çarptı. Totom acıdı. Totom acıdı. Totom acıdı. <laughs> Ah, totoma bilgisayar geldi. Arkadaşlar neyse, ekran bozuk çekeceğim artık. Klavyeyi ezberledim ya. Haritayı falan da ezberledim. Şu masayı at ya git. Hatta kır şu masayı ha. Arkadaşlar şu klavyeyi de al. Arkadaşlar neyse devam ediyoruz. Ben ekranı göremiyorum. Haberiniz olsun. Kamerada kamerada yanlış yanlış şeyleri görüyor olabilirsiniz. Olsun. E, arkadaşlar ayağımı çekme lan dur. Arkadaşlar abone olun he, abone. Şuraya gidelim. Petimiz acıkmış. Ih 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 ih.
Oğlum. Sen bana ders çalış çalışıyorsun demedin mi? Baba. Ya vallahi vallahi ders çalışıyordum. Nasıl çalışıyorsun oğlum? Masa nerede? Masa. Masa. Masanın ayakları şurada. Diğeri burada. Diğeri nerede ben onu? Hı, oğlum ne yapıyorsun? Ayağa kalk lan, ne yaptın ben çalışıyorsun ya? Çok yoruldum baba, çok ders çalıştım ondan. E, kulaklık ne işe yarıyor? Kulaklık. Kulaklık bilgisayardan çıkan şeyleri dinlememize yarıyor. Ama onu mu diyorum? Oyun oynuyordun değil mi lan? Yo vallahi para kazanıyordum. Ee, nasıl para kazanıyordun? Video çekiyordum. Eee onlar yalan oğlum, onlar yalan. Aa, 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 baba ya. Ya YouTuber'lar nasıl kazanıyor sana? Reklam veriyorlar. Onlardan, ondan sen YouTuber oluyorsun. Sonra sana da reklam verecekler. Sonra sen de para kazanacaksın. Aynı şey işte. Hmm. Doğru dedin ama sen dersine çalış. Dersine çalış. Şu sandalyeyi de ödül olarak atayım dedim, atamadım. Şimdi atacağım. Atamadım, attım. Haberin olsun. Kulaklığı da bana veriyorsun. Kırmamız lazım. E, kulaklık yok. Kulaklık. Ben ona kaç para verdim ya? Ben ona kaç para verdim? Hmm. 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 Ben ona kaç para verdim? Adama bak ya. Kaç para vermiştim ya. Gerçekten ayıp oluyor ha. Gerçekten ha. Gerçekten. Baba sesim geliyor baba. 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 Baba iyi misin baba? Senin üstüne düştüm. Aa. Demirli kakamız zor zordur. Oh. Lan! Lan diğer parçamı almam lazım. Oh kafamı vurdum. Diğer parça gel buraya. Aa, oh. Diğer parça. Yetişeceğim. Yetişeceğim. Oh. Lan. Lan ay oh. Oh. Oh.
Zart zurt zart kako zart zart. Ve içeri. Oğlum neredesin? Ben anne buradayım anne. Anne. Oğlum ne oluyor burada? Kaos çıkmış burada. Asıl benim ama olsun. Oğlum burada bir sürü ölüler var. Doğru diyorsun. Anne lütfen bana yardım et. Babam beni dövdü. Bu nasıl dövmek lan? Adam, adam seni ikiye bölmüş. Diğeri yeri nerede? İşte burada. Allah! Lan sen nasıl uçuyorsun? Küçükken öyle peri olmuştum ya. Lan git. Çok korkunç. Bismillah, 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 bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Toast Busters.